Herkese selamlar. Günlerden pazar canlarım. Normalde cuma günü çektiğim bir video izleyeceksiniz birazdan ama bir selam vermek istedim. Cuma günü ne güzel videomuzu çektik. Kapanışımı yaptım. Tam çayı elime aldım. Maalesef o acı haberi aldık. Bu sene ne kadar çok aldık bu şehit haberlerini. Yani ne kadar çok yürekler yandı. O kadar eve ateş düştü. Bizler sadece dua edebiliyoruz. Rabbim sabırlar versin. 9 aileye, 9 ailenin evine ateş düştü. Bir sürü de yaralı vardı. Artık o haberi alınca hafta sonu biz video paylaşmadık. Hafta sonunda video çekmedim. Yani dün, bugün hiç telefonu elime çekim için almadım. Öyle söyleyeyim. Keşke sonu gelse, bir daha hiç böyle üzücü haberler almasak ama bu sene nedense bir sonu gelmedi. Çok fazla şehit verdik. Rabbim ailelerine sabırlar versin. Bizler diyorum ya ancak dua edebiliyoruz. Bu videoyu da cuma günü çekmiştim. Hatta kapanışını falan da yapmıştım. Şimdi onu izleyeceksiniz. Yarın yine yeni bir günde görüşürüz. Cuma gününün videosunu izleyin. Merak edenler de oldu. 2 gün boyunca böyle video koymadık. Yani koymak istemedik. Elimizden de diyorum ya dua etmekten başka bir şey gelmiyor maalesef. Acılarını paylaşıyoruz. 2 gün video çekmedim, öyle söyleyeyim. Sizi cuma günkü video ile baş başa bırakıyorum. Salı günü görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı cumalar. İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. Duru'yla evdeyiz. Saat 1.30. 2'ye geliyor hatta, bayağı bir zaman oldu. Ben evleri toparladım. Peynirli poğaça istedi benden. Şöyle o zaman dedim malzemeleri çıkartayım. Sıcak sıcak yesinler. Azra da gelince yer. 125 gram kadar yumuşak margarinim var. Bir yemek kaşığı sirke koydum. Kabartma tozum. 2 tane yumurta. Bir tanesinin sarısını ayıracağım. Birer çay bardağı da yoğurdumla sıvı yağım var. Her zaman yaptığım ölçü zaten. Şuradan bir temiz kase alalım. Yumurtanın sarısını ayırmak için. Un kovam da burada. Hamuru bir yoğurayım da bir 10 dakika dinlensin. Hamur tam 4 su bardağı kadar un aldı arkadaşlar. Siz yine ölçülü eklersiniz. Kıvamı zaten şöyle bakın. Bunun şeyi çok güzel oluyor hamuru. 10 dakika dinlensin. O arada peynirini hazırlayayım. Poğaça içlerim hazır canlar. Biraz da zeytin temizledim. Azra zeytini çok sever. Peynirli zeytini yapacağım. Tepsim de hazır. Sezen Aksu eşliğinde yapalım.
Hava o kadar soğuk ki Sibirya soğukları gelecekmiş Zonguldak'a. Allah ısınamadık bu sene, bilmiyorum. Çok soğuk yaptı, çok sel yaptı, fırtına yaptı. Ama bir türlü bir kar gelemedi.
Anne.
Efendim kızım.
İtalyan teknik adam Giuliani ile yolları ayırma kararını ayrıntılarıyla paylaştı ve yaptığı açıklamada bakalım neler söylemiş.
Poğaçalar pişiyor. Hemen bulaşığı da hallettim. Yıkadım yani çıkanları. Şöyle bir kahve yaptım. Bir kahve molası vereyim de ondan sonra işlerim var. Kahvemi içtim. Bir sele çamaşır katladım. Lavabo tarafına çamaşır suyu döktüm. O sırada da minnoşlarım piştiler. O kadar güzel kokuyor ki şu poğaçanın piştikten sonraki kokusunu ben çok severim. Mayalı da aynı şekilde. İşte bünye yani karbonhidrat seviyor, görüyorsunuz. Allah güzel oldular. Çay mı demlesem ne yapsam bilemedim. Neyse yeni kahve içtim, boş ver. Çayı akşam içeriz. Çocuklar yerler. Azra da kursa gidecek ama eve uğrar herhalde. Ondan sonra kursa gidecek. Atıştırır gider bakalım. Saat 4.30'u geçti. Rıza'cığım geldi vallahi erkenden. Demişti zaten erken geleceğim diye de kalkayım bir çay demleyeyim. Ondan sonra çay içeriz beraber. Çayımızı içtik, yemekleri yedik. Rıza çay içmeye devam ediyor. Diyorum ki ben diyorum AVM'ye mi insem Rıza, ne yapsam? Canım sıkılıyor.
Bu havada üşenmiyorsun yani.
<laughs> Bu havada üşenmiyor mu?
Fırtına, Fırtına var dışarıda.
Doğru diyorum valla. Rıza valla var ya, gezme deyince Yüce Rabbim güç veriyor gerçekten.
<laughs> O doğru.
Yüce Rabbim güç veriyor.
Güç geliyor sana.
Valla baksana.
Evde modu düşük ama gezme deyince Tamam.
Ne yapayım? Herkesin öyle.
Enerji.
Bak bu havada nasıl modum yükselsin? Evin içi kapkaranlık.
Ya tamam, hava Poğaçadan şey yap.
Neyse ben gitme gideyim ama dönüşte siz alır mısınız beni? Ben <laughs> dönüşte He, Azra'yı alırsın ha.
Neyse, Azra da gelmiş olur.
Oradan da beni alırsınız, tamam mı?
Tamam.
Hemen üstümü giyiniverdim. Vallahi saçımın tipine bakmayın, tarayacağım. Zaten şapka geçireceğim de yüzüme şöyle hafif bir şeyler süreyim dedim. Şuramı da kapattım. Bunu ellemeyeceğim daha. Bunu ben kötü yaptım zaten. AVM'ye evidea açılmıştı. Böyle bir haftayı geçti. 10 gün olacak herhalde. Bir orayı gezeyim. Bugün bir ruhum sıkıldı. Vallahi. Yani bilmiyorum, havadan herhalde. Az da bir fondöten geçeyim. Suratım şey gibi olmuş. Pis olmuşum. Vallahi pis olmuş. O çöpleri bir ben biriktiriyorum. Hazırlandım. Çöpleri almadan gitme dedi. Onları ayarladık da. Bitmiyor bu evin çöpü. Ben ne yapayım? Neyse atayım bari. Gidiyorum. Sibirya soğukları gelmiş ama Rıza dedi akşam akşam kaşınıyorsun dedi. Neydi mübarek cuma günü derdim bilmiyorum ki. Neyse Allah'tan yakın. Gerçekten AVM çok yakın. Dönüşte zaten onlar alacak beni. Azra'yı da alacağız dershaneden. Ay. Şoklandım. Vallahi şoklandım. Neyse geliverdim ya. Yağmur da yağmadı öyle çok. Ama havaya bakar mısınız? Fena yani. Oo, çok fena. Hadi bakalım. Geldim. Vallahi hemen gelir gelmez Evidea'ya da gezeyim önce. Kocamanmış vallahi. Şöyle bir göz attım da ay olmayan yok burada. Vallahi bugün bitiremem herhalde. Etajerler falan da var. Her şey var daha doğrusu. Ay. <laughs> Gerçekten güzelmiş. Aa, çok güzel puflar var. Fiyatları 800 lira. Bak, ay çok güzeller şu. Şöyle masa takımları falan da var bakın. Sandalye farklı farklı koymuşlar. Seçebiliyorsunuz sanırım. Dekorasyon ürünleri. Her şey var burada. Gezelim. En sevdiğimiz. Sizi de gezdireyim. TV üniteleri var. Şöyle yüksek bar sandalyeleri. Çok amaçlı dolaplar, kahve köşeleri için falan. Aydınlatmalar çok güzel.
419. Fiyatı da iyi yani. Normal. Her türlü böyle lambeder halılar var. Yorgan, yastık, halı. Her şey var. Peluşlar. Yuvarlak burada da varmış. Bu şekilde. Ne kadarmış? 419. Yastık güzelmiş. Bu Yeşim ablanın aldığından herhalde. 274. Yastık alırım belki ben de. Benim de yastık ihtiyacım var. Şöyle var. Ayakkabı rampaları. Şöyle sehpalar. Burada da yastıklar var. Şunlar da güzel oluyor. Visko yastık diye ortopedik ay diyemedim. 419 TL diyor. Kas tüyü. Yağdanlık burada da böyle var. Şu ikili şöyle. Şu renkte var. Burada da değişik bir yağdanlık yok. Bakayım dedim de. Rıza'ya <laughs> dedim. Aradım onu, dedim buraya bir gün beraber gelelim. Havlu bölümü. Battaniye bölümü. Ne kadarmış? Ben mi göremedim? Ha, şurada yazıyor. 382 TV battaniyeleri. Tek kişilik ama onlar herhalde. Aynen. Mikrofiber yastık. Ne diyor? Normal mikrofiber yastık 129'a geliyormuş. Ay şu da güzelmiş. 439. Acaba üçlü olarak mı herhalde? Şöyle var. Bak bunu da beğendim. Aynen şu. O da hoşuma gitti. Ne kadar tatlı. 759 çay setleri. 239. Sürahi bölümü. Aradığın her şeyi bulursun burada yani. Fincan bölümü. Fincan artık bakmıyorum da.
Yemek takımları 1,5 Emsa'nın diyor. Ay güzel, rengi güzelmiş. Bak şu da 899. 6-7 bin lira şu. Bu 1,5. Çok tatlılar ama güzelmiş. Bir ara bakıyordum ya yemek takımı, onu da bıraktım. 1,5. 1.800. Bak tatlı bir takım. Şöyle 1.800. Vallahi gez gez bitiremedim ben, bakıyorum bir yandan. 299. Ne tatlılar. Çerçeve bölümü. Patates kovası gördüydüm sanki demin. Bir ara istiyordum ya. Nerede gördüm ben onu? Şurada bir yerde mi? Evet burada. Bundan alayım bir tane de. Bir tane yeter. Üst üste iki tane koyuyorlar ama bana bir tane yeter şöyle. 400 TL. İçeriden istiyoruz herhalde. Buradan aldırmıyorlar diye biliyorum. Şöyle küçüğü de var gri. Ama şu güzel ya. Ondan bir tane alayım. Patates soğanlı aldım da. 100 kaç diyor? 200 liraya. Ne güzel şeyler var. Değişik vazolar. Ay çok tatlıymış şu. Yastıklara bakacağım tekrar. Patates soğanlığı kasanın oraya koydum. Şunlar da güzelmiş. 159. Fiyatlar da normal yani. Siyahı da var. Tamam, takım halinde var benim ama dikkatimi çekti. Bir size de göstereyim dedim. Belki ihtiyacı olan vardır. Vallahi her şey var burada yani. Şunlar ne kadarmış? 349. Klozet şeyleri, takımları. Şöyle ikili havlu seti 300 TL. Kendi markasıymış bu. Nuvoman. Nuvoman diyemedim be. Neyse işte. Bornozlar da var. Bornozlar da 849 L, XL bedenli böyle. Şu müslin kumaş mı diyorlar. Onlardan var. Yastıklar da çok güzel.
Hala buralardayım ben. Şöyle desenli fon perdeler var bakın. 619. Şöyle düz renk. Şu renklerde falan. İkili herhalde. Ya yo, bir adetmiş. Bir adeti 500 TL. İki tane alsam 1000 liraya fon perdeler var. Yorganlara baktım. Şunu beğendim aslında. Fiyatı nerede bunun? Şu 799 da şunun fiyatı burada. 584. Normal bambu tek kişilik diyor. He, tek kişilik olan bu. Yastık bakıyorum bir yandan yine. Şunu mu alsam? Kas tüyü. Kas tüyü. Biz hep şeye alışmışız. Tacın elyaflarına ama bilemedim. Güzel. Bu da güzelmiş. Şu klimalılardan aldım ya. Bunlar tanesi 300. İki tane aldım. Daha sonraki gelişimde de olmadı kızlara alırım. Ya da bunları kızlara yaparım. Şöyle iki tane de ales var. 99 lira tanesi. Sıvı geçirmez ales. Patates soğanın da böyle ikilisini aldım. Varmış depoda. Bunların ebatları büyüğünden daha küçük. Üst üste koyarım en azından diye düşündüm. Birine patates, birine soğan daha şık olur. Şu benim araba şurada dursun. Son bir kez tur atıp çıkacağım artık. Rıza'yı arayacağım zaten. Daha hiç tencere tava bölümüne bakmadım. Bunlar ne kadarmış? Rıza'yı arayacağım da beni almaya gel diye. Tavalar şöyle 349'a termonunmuş. Mehtap var. Şu neyin? O da termo. Papilalar Carrefour'da da oluyor genelde. Migros'ta falan. Bu tarafta da var. Daha bitiremedim valla. Çatal, kaşık, kepçe bölümü. Su bardakları. Şöyle servis setler falan. Mehtap'ın şu üçlü 1369 diyor. Granitler. Burada yine böyle tek tek. Şu ne kadarmış? 1200. Gideceğim artık ya. Başka bir yere uğramayacağım. Burada bayağı dolandım.
Valla ben AVM'den çıktım. Başka hiçbir yere uğramadan ellerim dolu. Rıza'yı bekliyorum. Gelir şimdi. Evet, geldik eve. Valla Rıza'cığım hemen geldi aldı. He aynen, bu kışta dondurma aldın değil mi? Rıza, hak ediyorsun bazen sen de lafı. Gerçekten. Neyse, <laughs> Evidea'dan neler aldım canlar. Daha almak istediklerim de var da bunları bir poşetlettim. Neyse iki tane şöyle patates soğanlık. Bunlara Trendyol'da bakıyordum. 600 küsür liraya geldi sanırım ikisi. Fişe bakmam lazım. İki tane yastık alezi, bir tane çarşaf alezi, iki tane de şöyle klimalı yastık aldım. Bunlar 299 ama kasada düşüyor. 260'a düşüyor tanesi sanırım. Toplamda 1500 TL harcadım buraya. Şimdi bir ara ne yapacağım? Aynılarından, aynı yastıklardan, aynı yine şöyle alezdir, çarşaf alezidir. Hepsinden kızlara da alacağım. Diyorum ya poşetlerle yukarı çıkamam diye şey yapmadım. Rıza'yla da bir daha girmedik tekrar geri dönüp. Şimdi şunları güzel sileyim. Patates soğanlığımızı bir koyalım. Ondan sonra bir çay dem.
Makine yapacağım.
Neyi?
Şeyler, soğanlıkları.
Bunları değil ya, şeyi diyorum. Patates soğanlığı diyorum. Şunlar yıkanacak zaten. Böyle arkadaşlar. Bir tek oraya girdim. Diğer mağazalara hiç uğramadım. Çıktıktan sonra da zaten direkt Rıza'yı aradım. Bakacağım oradan yine böyle aklımda olanlar var yani. Güzeldi her şey. Patates soğanlığı da böyle koyacağım. Tam ortalarım hatta onu. Su damacan da orada. Benimki böyle metaldi biliyorsunuz. Zaten artık değiştireceğim diyordum onu. Böyle olacak bakalım. Tam ortaya götürürüm. Daha silmedim de hatta o köşeyi de sileceğim. Tozlanmış yine şu korku, süpürgelik korkuluk diyorum ya. Süpürgelikler çok tozlanıyor ya. O yine silinecek. Böyle. Saat 9.30'u geçti. Biz tekrar AVM'ye gidip geldik arkadaşlar. Rıza'ya dedim ki madem kızlara da alalım. Hafta içi aslında indiğimde tekrar alacaktım ama yastık, alez, işte yatak koruyucu falan onlarınkini de yenileyim dedim. Bizimkileri almıştım ya akşam. Sizinkileri de yeniliyorum ya. Neyse üşenmedik gittik. Hemen yine girdik Evidea'ya. Oradan aldık çıktık arkadaşlar. İki tane daha klimalı yastık aldım. İki tane şöyle alez aldım. Yatak alezi. Yüze aman 1'e 2 bunlar zaten yüze diyorum. İki tane de yine böyle yastık koruyucu alez aldım. Bir de boy havlusu aldım. İki renk. Bunların tanesi 209 liraya denk geldi. İndirim de bu arada pazartesi bitiyormuş. Kasadaki kız öyle söyledi. İyi oldu yani. İndirimimiz bitecek dedi. Bunlar bayağı genişler bakın. Banyo havlusu. Bir böyle koyu gri aldım.
Bir de açık gri aldım. 400 liraydı. Yani şunlar 400 küsür liraydı. Bu akşam toplamda 3000 lira bıraktım Evidea'ya. <laughs> Bir buçuk ilk indiğimde harcadım. Bir buçuk şimdi harcadık. Yani bunlar da bir 500 küsür tuttu. Neyse yani yenilenmesi alınması gerekiyordu. Hele bizim kullandığımız yastıkları artık direkt atmam lazım. Yani öyle söyleyeyim. Alezleri de falan bunların hepsini yarın yıkarım artık. Hafta sonu hepsini temizlerim. Ondan sonra geçiririm bakalım. Güzel günlerde kullanalım inşallah. Şu BİM'deki kakaolu pastalardan almıştım. Osmanoğlu yazıyor ya üstünde. Bunlar güzel oluyor bilirsiniz. Dondurulmuş oluyor ama sonradan yumuşuyor. Çay içeceğiz şimdi. Bizlere afiyet olsun bakalım. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah.